Nazlı, İstanbul'un sakin bir mahallesinde, geniş ve eski tarz bir yalının içinde yalnız yaşıyordu. Eşi iş seyahatleriyle sürekli uzaklarda, ev ise büyük ve sessizdi, yalnızlığın yankıları odalarda geziniyordu. bir Mayıs öğleden sonrası, bahçede yürürken, ayaklarının altındaki mermerin soğukluğunu hissetti. Ama o gün farklı bir his vardı, içini rahatsız eden, adı konamamış bir huzursuzluk. Altında bir kaşıntı, bir tahriş. Yatak odasına çıkmak yerine, garajın arkasındaki küçük hizmet banyosuna yöneldi. Nazlı, incecik beyaz bir elbise giymişti o gün. Elbisenin omuzları hafifçe açık, etek kısmı ise dizlerinin biraz altına kadar iniyordu. Ayakları çıplaktı, parmaklarının arasından serin suyun geçişini hissediyordu. Elleriyle nazikçe kendini temizlerken, evin sessizliği içinde bir anlık huzur bulmaya çalışıyordu. Tam o sırada kapı sessizce aralandı ve içeriye yaşlı bahçıvan girdi. Hasan amca, yetmiş yaşlarında, geniş omuzlu, güneşin kavurduğu elleriyle toprağa hayat veren biri. Saçları beyaz, yüzü yılların yorgunluğunu taşısa da gözleri hala canlı ve derindi. Konuşmazdı çoğunlukla ama bakışlarıyla anlatırdı her şeyi. Hasan amca o an Nazlı'yı gördü. Sadece bedenini değil, tüm varlığını, sessiz yansımasını gözleriyle kavradı. Nazlı, utanmak yerine başını eğdi, gözlerini kapayarak suyun altında kaldı. O andan itibaren aralarında sessiz bir bağ kurulmuştu. Hiçbir kelimeye ihtiyaç duyulmadan, günler geçtikçe, Nazlı evin büyük bahçesinde yürürken Hasan amcayı gözlemliyordu. Kendi halinde, gür güllerin arasında, elleriyle nazikçe dalları budar, toprakla konuşur gibi bir hali vardı. O kadar gerçekti ki, sinema filmlerinden çıkan yakışıklı erkeklerle karşılaştırılamazdı. Vücudu hala güçlüydü, güneş yanığı teni, yaşına rağmen dik duruşu ve sadece toprakla değil, yaşamada hakim olduğunu hissettiriyordu. Nazlı'nın kalbinde yıllar sonra ilk kez bir kıpırtı doğmaya başlamıştı. Bir gün, Nazlı bahçeden garajın hizmet banyosuna indiğinde, kıyafetleriyle oynayan o rahatsız edici his yeniden belirdi. Hızlıca soyunup, hafif loş ışıkta, yumuşak suyun altında kendini arındırırken kapı hafifçe açıldı. İçeri girdiğinde Hasan amca oradaydı. Terlemiş, gömleği göğsünde açık, kolları güçlü ve elleri toprak kokan adam. İkisi de hareket etmeden, sadece göz göze geldi. O an zaman durmuş gibiydi. Nazlı utanmadı, sadece bir sıcaklık hissetti, kelimelerin ötesinde bir anlayış, derin bir bağ. Hasan amca sessizce geri çekildi, kapı kapandı. Ama o gece Nazlı, Hasan amcanın bakışlarının hala üzerinde gezdiğini hissetti. Aralarındaki sessizlik, zamanla daha anlamlı oldu.
Hasan amcanın bahçedeki adımları, el arabasını itişindeki ritim, bahçenin taşları üzerinde yürürken çıkan sesler, Nazlı'nın dünyasında yeni bir melodiye dönüştü. Küçük dokunuşlar başladı. Nazlı'nın biraz daha açık bıraktığı gömlek yakası, bir adım yavaşlığı, hafifçe değişen parfümü. Hasan amcanın gülümsemesi, sessizce sunduğu yardımlar ve Nazlı'nın kalbinde büyüyen o heyecan. Bir akşam, Nazlı bahçede dolaşırken ayağı bir kök üzerine takıldı, hafifçe burkuldu. Hasan amca hemen yanındaydı. Ellerini nazikçe bileğine koyduğunda, o sert, toprakla şekillenmiş elleri beklenmedik bir şefkatle Nazlı'yı sardı. Elindeki hafif dokunuş, Nazlı'nın içinde ateş gibi yayıldı. Gözleri buluştu, aralarında sözsüz bir diyalog başladı. O an, iki yalnız ruhun birbirini buluşu gibiydi. Bir başka öğleden sonra, Nazlı beyaz, hafifçe omuzları açık bir gömlek giyip, elinde üzüm sepeti ve bir kadeh şarapla serada Hasan amcanın yanına yaklaştı. O, her zamanki saygılı baş selamıyla karşılık verdi. Nazlı, utanmadan ona bir üzüm uzattı. Hasan amca toprakla haşır neşir olmuş elleriyle meyveyi aldı ve sanki sadece üzümü değil, yılların suskunluğunu da tadıyormuş gibi yavaşça çiğnedi. Aralarındaki kelimeler azdı ama bakışlar her şeyi anlatıyordu. Yalnızlık, bazen en sessiz dostunu getirir hayatına, Hasan amca ise Nazlı'nın böyle bir dostu olmuştu. Ama dostluktan öte, suskunlukta yanan bir ateş vardı. Bir gece seradaki yağmurun sesi altında kapılar kilitlenmiş, dış dünya kapanmıştı. Nazlı ve Hasan amca baş başaydı. Elleri, bakışları, nefesleri birbirine karışmıştı. Sessizlikten doğan bir arzu, içlerinden birini değiştirmişti artık. Ertesi sabah, Nazlı mutfakta kahvesini yudumlarken, Hasan amca sessizce içeri girdi. İlk defa bir kelime etti, "Kahve hazır mı?" dedi, sesi hafif ve yeni. İkisi de konuşmaya gerek duymadan anlaşıyordu. Nazlı, beyaz sabahlığını üzerine çekmiş, saçları hafifçe dağınıktı. O an evde yalnız olmadığını, yeni bir dünyanın kapılarını araladığını biliyordu. Ancak, her güzel şey gibi, bu hikayenin de bir sır perdesi vardı. Bahçıvan Hasan amcanın geçmişi, sessizliğinin ardında saklı kalan sırlar. Bir gün, Nazlı bahçede yürürken, Hasan amcanın cebinden düşen eski, sararmış bir fotoğraf buldu. Fotoğrafta genç bir kadın ve Hasan amca vardı, gözlerinde aynı hüzün, aynı derinlik. Nazlı'nın kalbi sıkıştı. Bu sır neydi? Hasan amcanın sessizliğinin ardında ne gizleniyordu? Ve o gece, Nazlı'nın rüyalarına sessiz bir fısıltı düştü: "Beni kilitli kapılarda arama. Ben sessizlikteyim, kalbinin derinliklerinde." Gizem ve Arzu, bir arada, İstanbul'un bu küçük mahallesinde yeni bir hikaye yazıyordu. Not, hikayenin devamı, Hasan amcanın geçmişi ve Nazlı'nın bu sessiz dünyadaki yolculuğuyla daha da derinleşecek.
Nazlı, o sabah yine hafifçe serin olan İstanbul'un sakin mahallesindeki evinin mutfağında, incecik incecik işlenmiş beyaz bir sabahlık giymişti. Sabahlığın kumaşı ince pamuktan yapılmıştı ve vücuduna hafifçe yapışıyor, omuzlarını nazikçe örtüyor, yakası hafifçe açılmış, boynunu zarifçe ortaya çıkarıyordu. Saçları dağınık ama öyle güzel bir dağınıklıktı ki, sanki rüzgarın ona dokunuşunu saklıyordu. Kahvesini yudumlarken camdan dışarı baktı, bahçe yemyeşildi, üzeri hafifçe ıslanmış çiçekler arasında Hasan amca sessizce dolaşıyordu. Gözleri o anda buluştu. Hasan amca, gömleğinin ilk düğmelerini gevşetmiş, terli boynunu gösteriyordu. Ellerinde toprak vardı, sert ama nazik ellerdi. Nazlı'nın içi tuhaf bir kıpırtıyla doldu. Yılların yalnızlığını taşıyan o evde, ilk kez böyle bir sıcaklık hissetti. Bugün bahçede biraz daha kalırım, dedi kendi kendine, belki de o da kalır. Gerçekten de, Hasan amca o gün beklenmedik bir şekilde kapının önünde belirdi. Gözleri, her zamanki gibi derin ve sessizdi. Gelin, biraz yardım edin, dedi, kelimelerinin sesi sert ama samimiydi. Nazlı şaşırdı. Hasan amcadan yardım istemek, onun sessiz dünyasından bir kapı aralamaktı sanki. Bahçeye çıktılar birlikte. Nazlı, beyaz sabahlığını çıkarıp, üzerine açık mavi bir bluz ve rahat, bol paçalı beyaz pantolon aldı. Ayakları çıplaktı, toprakla buluşmanın verdiği o tatlı his vardı içinde. Hasan amca ise üzerindeki mavi işçi gömleğini kollarına kadar sıyırmıştı. Ellerindeki toprak, Nazlı'nın teninde hala kalan sabah kahvesinin kokusuyla karışıyordu. Birlikte eski gül ağaçlarının budanmasına başladılar. Hasan amcanın elleri, Nazlı'nın ellerine dokunduğunda, aralarında sessiz bir melodi çalıyordu, toprağın, terin ve arzunun sesi. Gül budamak zor iş, dedi Nazlı, gülümseyerek. Ama seninle kolaylaşıyor, Hasan amca, kelimelerle değil, bakışlarıyla cevap verdi. O an, Nazlı'nın kalbinde hem bir huzur hem de bir heyecan vardı. Sanki yılların suskunluğunda kaybolmuş bir şarkıyı birlikte keşfediyorlardı. Öğleden sonra güneş yumuşakça batarken, Nazlı bahçeden eve dönerken ayağı yeniden takıldı, bu sefer biraz daha sert. Hasan amca hemen yanındaydı, onun elini tutup destek oldu. Nazlı hafifçe gülümsedi. Yavaş ol, Nazlı Hanım, dedi Hasan amca, sesi o kadar yumuşaktı ki, rüzgar bile susmuştu sanki. Akşam yemeğinde, evin küçük mutfağı mis gibi kekik ve ıhlamur kokuyordu. Nazlı, özenle hazırladığı yemekleri masaya koyarken, Hasan amca sessizce oturdu. Aralarındaki sessizlik, kelimelerden daha anlamlıydı. Masanın üzerindeki şarap kadehleri, hafifçe birbirine dokunmuştu, bir dokunuş kadar nazik, bir bakış kadar sıcak. Yemekten sonra, Nazlı pencerenin önünde durdu.
"Biliyor musun Hasan amca," dedi, sesi hafifçe titreyerek, "hayat bazen en beklemediğin anda değişir. Sadece bakmayı bilmek gerekir." Hasan amca başını hafifçe eğdi, gözlerindeki sır perdesi biraz daha aralandı. O gece Nazlı, yatağa uzandığında, kalbinde yeni bir umut vardı. Gözlerini kapattı, Hasan amcanın toprak kokan elleri, hafifçe tenine dokunuyordu sanki. Düşlerinde, baharın taze kokusu ve İstanbul'un eski taş sokaklarının sessizliğiyle harmanlanan bir aşk vardı. Ertesi sabah, Nazlı mutfakta kahvesini yudumlarken, kapı zilinin sesiyle irkildi. Kapı önünde, mahalleden Ali Bey, elinde gazeteyle duruyordu. "Nazlı Hanım, bugün pazar. Bahçede bir etkinlik var, katılır mısınız?" dedi, gülümseyerek. Nazlı, belki, diye cevap verdi, gözleri bahçeye doğru kayarken, Hasan amcanın gölgesi yavaşça süzülüyordu evin kapısından dışarı, ama o gün evde bir şeyler farklıydı. Hasan amca, evin içinde, ilk defa Nazlı'ya doğru yürüdü. "Bakar mısınız?" dedi, sesinde alışılmışın dışında bir hafiflik vardı. Nazlı, gözlerini şaşkınlıkla açtı. "Ne oldu?" diye sordu. Hasan amca tereddütle cebinden çıkardığı eski bir anahtarı uzattı. "Bu benim sırrım. Bahçenin arkasındaki o eski kulübe. Orada bekliyor." Nazlı'nın kalbi hızla çarptı. O anahtar, yılların suskunluğunun anahtarıydı belki de. "Seninle oraya gidelim," dedi, sesi titreyerek. Hasan amca başını salladı. İkisi birlikte bahçenin arkasına doğru yürürken, akıllarında binlerce soru vardı. Kulübenin kapısı eskiydi, paslanmış menteşeler hafifçe gıcırdıyordu. Anahtar yavaşça döndü ve kapı aralandı. İçeride tozlu raflarda eski fotoğraflar, mektuplar ve toprak kokan bir geçmiş vardı. Nazlı, elini Hasan amcanın omzuna koydu. Gözlerinde sevgi ve anlayış vardı. "Senin dünyanı tanımaya hazırım," dedi fısıldayarak. Tam o anda, kulübeden dışarıya doğru hafif bir rüzgar esti, kapı kendiliğinden kapandı ve aralarındaki sessizlik daha da derinleşti. Ancak, dışarıda bir yerde, İstanbul'un gecesi hala uyanıktı ve onlar için yeni bir sır, yeni bir başlangıçla doluydu. Ve gece boyunca, Nazlı'nın aklından bir soru geçiyordu. Hasan amcanın sessizliğinin ardında hangi sırlar yatıyordu ve bu sırrı öğrenmek onları nereye götürecekti? Gizemli bir fısıltı kulübede yankılanıyordu. Gerçek, suskunluğun içinde saklıdır. İstanbul'un o sakin mahallesinde, baharın kokusu ve eski taşların fısıltıları arasında, bir sır daha doğmuştu.
Ve bu sır, Nazlı ile Hasan amcayı beklenmedik bir yolculuğa çıkaracaktı. Nazlı, kulübenin tozlu havasını içine çektiği anda, geçmişin ağır yükünü hissetti. Raflarda dizili eski kitaplar, sararmış mektuplar, yılların unutulmuş anıları. Hepsi Hasan amcanın sesi olmadan anlatıyordu kendi hikayesini. Gözleri bir fotoğrafın üzerine takıldı. Genç bir kadın, gülümseyen ama hüzünlü bakışlarıyla Hasan amcaya sarılıyordu. Kimdi acaba? Diye fısıldadı kendi kendine, parmakları fotoğrafın kenarlarını nazikçe okşarken, Hasan amca, arkasında sessizce duruyordu. O an, yılların içinde sakladığı duyguların, kelimeler olmadan bile hissedildiği anlardan biriydi. Nazlı, cesaretini toplayıp sordu, bu kadın, hayatındaki biri mi? Hasan amca başını hafifçe eğdi, gözlerinde belirgin bir hüzün belirdi. Evet, dedi sonunda, çok sevdiğim, ama bir daha göremediğim. Nazlı'nın yüreği sıkıştı. Neden? Diye sordu, ne oldu ona? Hasan amca derin bir nefes aldı, toprak kokusunun karıştığı uzun bir sessizliğin ardından anlatmaya başladı. O zamanlar ben de gençtim, hayat dolu. Ama kader bazen acımasız olur. Bir gece fırtına vardı. O da o fırtınada kayıp gitti. Ben de sessizliğime sakladım acımı. Nazlı, gözlerinden birkaç damla yaş süzülürken, ona yaklaşarak elini tuttu. Senin sessizliğin, senin gücündü, dedi yumuşak bir sesle. Ama artık paylaşmanın zamanı geldi. O andan itibaren, ikisi arasında yeni bir bağ başladı. Artık sadece toprak değil, anılar da paylaşılıyordu. Kulübede geçen saatler, Nazlı'ya Hasan amcayı daha derinden tanıma fırsatı verdi. O sadece bahçıvan değil, kaybettiği aşkının gölgesinde yaşamaya devam eden bir adamdı. Gecenin ilerleyen saatlerinde kulübeden dışarı çıktılar. İstanbul'un hafif sisli sokaklarında yürürlerken, Nazlı'nın aklında bir düşünce vardı. Belki de gerçek, suskunlukta değil, cesurca açılan kapıların ardındadır. Ertesi sabah, Nazlı mutfağa girdiğinde kapı açıldı. Hasan amca, elinde küçük bir kutu ile duruyordu. Kutuyu Nazlı'ya uzattı. Bunu seninle paylaşmak istiyorum, dedi. İçinde eski bir kolye vardı, üzerinde ince bir zeytin dalı motifi işlenmişti. Annemin bana bıraktığı, diye açıkladı. Bu, bizim umudumuzun sembolü. Nazlı kolyeyi boynuna taktı, serin metal tenine dokunduğunda, içinde yeni bir güç hissetti. Umudun sembolü, diye mırıldandı. Belki de bu, bizim hikayemizin başlangıcıdır. Günler geçtikçe, Nazlı ve Hasan amcanın ilişkisi derinleşti. Bahçede birlikte geçirdikleri zamanlar, küçük dokunuşlar, paylaşılan sessizlikler, aralarında kelimelerden daha güçlü bir bağ oluşturuyordu.
İstanbul'un kalabalığından uzak, kendi dünyalarında yeni bir hayat kuruyorlardı. Ancak bir akşam, Nazlı evin arka kapısında eski bir mektup buldu. Üzerinde zor okunur harflerle Hasan'a yazıyordu. Ellerinin titremesiyle mektubu açtı. İçinde yıllar önce yaşanan bir ihanetten, kayıplardan ve pişmanlıklardan bahsediliyordu. Nazlı'nın dünyası aniden değişti. Hasan amcanın sakladığı sır, sandığından çok daha karışıktı. O gece, Nazlı'nın rüyalarına bir fısıltı düştü. Gerçek, bazen acıtır ama özgür bırakır. Sabah olduğunda, Nazlı kararını verdi. Hasan amca ile yüzleşecekti, saklananların, susanların zamanı dolmuştu. Ama ne olursa olsun, içindeki ateş artık sönmeyecekti. Bahçede karşılaştıklarında, Nazlı mektubu uzattı. Hasan amca gözlerini yere indirdi, sonra yavaşça kaldırdı. İkisi de biliyordu, bu, aşklarının ve hayatlarının en kritik anıydı. Kelimelerden önce bakışlar konuştu, içinde hem acı, hem umut vardı ve İstanbul'un o sakin mahallesinde, baharın taze çiçekleri arasında, yeni bir sayfa açılıyordu. Ama bu sayfanın sonunda ne yazıyordu? Gerçekten özgürlük mü, yoksa yeni bir hapsoluş mu? Nazlı ve Hasan amcanın hikayesi, sadece bitmek üzere değildi, daha derin, daha karanlık ve daha tutkulu bir yolculuğun başlangıcıydı. Ve bizler, o yolculuğun sırlarını çözmek üzere beklemeye devam edeceğiz. Nazlı, o sabah güneşin yumuşak ışıklarıyla uyanırken, odasında hafifçe esen rüzgarın taşıdığı lavanta kokusunu içine çekti. Beyaz tül perdeler nazikçe dans ediyor, odanın köşesindeki eski ahşap koltukta duran incecik, mavi işlemeli yazlık elbisesi hafifçe sallanıyordu. Kendini aynanın karşısında izlerken, saçları hafifçe dağılmış, dudakları ise doğal bir renkle hafifçe aralanmıştı. Gözlerindeki derinlik, içinde tuttuğu fırtınanın sessiz yansımasıydı. O an, yaşadığı değişimin farkındaydı. Artık eskisi gibi değildi. Hasan amca bahçede çalışırken, Nazlı sessizce kapıdan dışarı çıktı. Üzerinde omuzları açık, ince askılı, beyaz elbise vardı. Ayakları çıplaktı, ayak parmaklarının toprakla buluşması ona özgürlüğün tatlı bir hatırlatıcısıydı. Hasan amca gömleğinin ilk düğmelerini gevşetmiş, terli boynunu güneşin altına çıkarıyordu. Gözleri Nazlı'yı görünce hafifçe parladı. Yılların suskunluğunda saklı kalan bir umut gibi, "Bugün birlikte biraz daha vakit geçirelim," dedi Nazlı, sesi yumuşak ama kararlıydı. Hasan amca başını hafifçe eğdi ve birlikte bahçenin derinliklerine doğru yürüdüler. Kırlangıçların cıvıltısı, toprak kokusu ve aralarındaki sessizliğin ritmi, İstanbul'un karmaşasından uzak, sadece onların dünyasına aitti.
Hasan amca nazikçe bir gül dalını budarken, Nazlı onun yanına yaklaştı. Ellerinin toprakla buluştuğu o an, Nazlı'nın elleri de ona karıştı. Aralarındaki temas, kelimelerden daha fazlasını anlatıyordu. Birden Hasan amca durdu, gözlerini Nazlı'ya çevirdi ve hafifçe gülümsedi. "Biliyorum, bu zor. Ama birlikte her şey mümkün," dedi. Nazlı, utangaç ama kararlı bir şekilde, "Evet, birlikte," diye yanıt verdi. Günün ilerleyen saatlerinde, ikisi seranın serin gölgesinde otururken, Nazlı'nın elindeki küçük defter açıldı. İçinde Hasan amcanın geçmişine dair notlar, eski mektupların kopyaları vardı. "Bunu seninle paylaşmak istedim," dedi Nazlı. Hasan amca sessizce defteri aldı, sayfaları çevirdi ve derin bir nefes aldı. "Geçmiş, bazen en büyük yük, bazen de en güzel anı," dedi. Akşam çökerken, evin içinde hafif bir esinti vardı. Nazlı, incecik bir bluz giymiş, omuzları hafifçe açık, saçları ise gevşek dalgalar halinde omuzlarına dökülüyordu. Hasan amca mutfak masasının kenarında duruyordu, gömleği hafifçe terlemiş, gözleri Nazlı'nın yüzünde gezinirken, içinde büyüyen duyguları saklamaya çalışıyordu. Aniden, Nazlı elini uzattı ve Hasan amcanın eliyle buluştu. Ellerinin birleştiği o an, yılların suskunluğu kırıldı. Aralarında sessiz bir anlaşma vardı, ne olursa olsun, birlikte mücadele edeceklerdi, ancak kapı aniden çaldı. Dışarıdan gelen sert bir ses, sanki geçmişin gölgesi evin içine sızıyordu. İkisi de irkildi, kapıyı açan ise mahalleden Cemil Bey'di. Gözlerinde alışılmadık bir kararlılık vardı. "Hasan, bazı şeyler saklanamaz," dedi. "Şimdi hesaplaşma zamanı." Nazlı ve Hasan amca birbirlerine baktılar, içlerinde yeni doğan umut, dışarıdan gelen bu tehdit karşısında sınanacaktı. İstanbul'un o sakin mahallesinde, baharın taze kokusu yerini karanlık bir fırtınaya bırakıyordu ve işte, o fırtınanın ortasında, Nazlı'nın ve Hasan amcanın kaderi, sessizliğin içinden doğan aşkın sınavıyla karşı karşıyaydı. Gelecek bölümde, geçmişin sırları açığa çıkacak, masumiyet ve ihanetinin ince çizgisi bulanacak. Nazlı ve Hasan amcanın kaçışı mı, yoksa teslim oluşu mu olacak? İstanbul'un kalbinde, sessizliğin ardındaki fırtına kopmaya hazır, bekleyin. Nazlı, o akşam evin geniş salonunda ağır ağır yürürken, üzerindeki kırmızı elbise hafifçe vücudunu sardı. Elbisenin ince askıları omuzlarından kaymak üzereydi ama Nazlı, hafifçe gülümseyerek onları yerine koydu. Ayaklarında topuklu, siyah deri ayakkabılar vardı. Her adımıyla eski ahşap zeminde hafif bir tıkırtı duyuluyordu.
Boynunda ince, altın bir zincir, küçük bir zeytin dalı kolye ucu asılıydı. Hasan amcanın geçmişinden gelen umut simgesi. Hasan amca, mutfakta ağır ağır yürüyordu. Gömleğinin birkaç düğmesi açık, terli boynu ortaya çıkmıştı. Ellerinde eski, kahverengi deri eldivenler vardı, toprak kokusu hala üzerindeydi ama gözlerindeki kararlılık başka bir hikaye anlatıyordu. Nazlı'yı gördüğünde, o sessiz gülümsemesi dudaklarına yayıldı. "Hazır mısınız?" diye sordu Hasan amca, sesi yumuşak ama içten. Nazlı başını salladı. "Evet. Artık saklanacak hiçbir şeyimiz yok." Dışarıda, İstanbul'un hafif rüzgarlı gece sokakları, eski taş binaların arasında gizemli bir sessizlikle kaplanmıştı. Mahalle sakinleri evlerine çekilmiş, sadece uzaktan gelen kedilerin miyavlaması ve rüzgarın ağaçlarda çıkardığı hışırtı duyuluyordu. Tam o sırada kapı çaldı. Nazlı kalbini hızla attığını hissederek kapıya doğru yürüdü. Kapıyı açtığında karşısında Cemil Bey vardı, yüzünde yorgun ama kararlı bir ifade. "Sizi bekliyordum," dedi, sesi biraz alçak ve tehditkar. Hasan amca sessizce kapının eşiğinde belirdi. "Ne istiyorsunuz?" diye sordu, sesi sertleşmişti. Cemil Bey, cebinden eski bir zarf çıkardı. "Bunlar, yıllar önce yaşananların belgeleri. Artık susma zamanı değil," diyerek zarfı yere bıraktı. İçinden Nazlı'nın eline geçen mektuplar, eski fotoğraflar ve bilinmeyen sırlar vardı. Nazlı ve Hasan amca birbirlerine baktılar, aralarındaki bağ artık sınanıyordu. "Bu gece her şey değişecek," dedi Hasan amca ve Nazlı'nın elini sıktı. O an, evin tüm duvarları sanki eski sırların ağırlığıyla doldu. Sessizlik, fırtınanın habercisiydi. İstanbul'un o eski mahallesinde, aşkları kadar karmaşık bir oyun başlamıştı ve işte şimdi, Nazlı ile Hasan amcanın kaderi, gölgelerle dolu bu gecede, sessizliğin ardındaki gerçeklerle yüzleşmeye hazırdı. Ama unutmayın, gerçekler bazen en karanlık anlarda ışık verir. Ya da her şeyi yok eder. Bir sonraki bölümde, sırların açığa çıkışı, tutkuyla örülü ihanetler ve beklenmedik ittifaklar ortaya çıkacak. Nazlı ve Hasan amca, geçmişin zincirlerini kırabilecek mi? Yoksa bu gece sonun başlangıcı mı olacak, bekleyin.